Huh. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. Huh. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda Attack on Titan'ın final sezonunun part ikisinin yedinci bölümüyle karşınızdayım efendim. Bakalım bugünkü bölümümüz nasıl olacak? Ben nasıl bir reaksiyon vereceğim? Bekleyip göreceğiz. Hızlı bir şekilde yedinci bölümümüze başlayalım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz e, anime WoW'dan izliyorum. Who mu diyeceğiz artık? Who mu diyeceğiz? Nasıl bilmiyorum. E, anime Who ya da Who çeviriden izliyorum bugün. E, kendilerine de teşekkür ederim. Evet. Şu an tabii bir olaylar farklı gelişti. Bir şeyler yıkılıyor şu an. Evet. Titanlar ilerlemeye devam ediyor. Ben de bu arada K P S S çalışıyordum. Şöyle göstereyim. Orada kenara bırakalım şöyle. Ne oluyor lan? Ha, şeyin altında kalan insanlar. Tabii artık güvendeyiz abi. İşte bu be. İşte bu, işte bu. Yani Eren Yeager'ın yüzünden şey oldu. Tabii. Susun lan. Hepimiz ölecektik. Ya bunu hiç düşünmüyorsunuz. Evet abi doğru. Shinjo Sasageyo. İşte bu be. Ok vurun kalbe be. Erwin tam şöyle verdi. Shinzo Sasageyo. İşte bu. İşte bu. Yürüyün abi, saldırıya geçiyoruz. Yeter artık. Ona lan. Oğlum Eni, Eni yürüyor galiba. Eni geçen hafta bir şeyler yapıyordu. Dur bakalım. Buzlu muzlu bir şeyler var yerde. Galiba Eni bu abi. Eni ol- olma ihtimali var. Aç bakalım kapıyı. Ne çıkacak o kapıdan? Ha, Eni orada yatıyor bak işte aşağıda hemen. Sağ mı kapının arkasına? Kapının arkasına bak bak. Eni'yi bir tut tut. Eski üniforma var üstünde. Ha. Ya kes lan sesini. Şerefsiz Marley'li köpek seni. Hayret ya. İşte bu. Sen kimsin lan köpek? Ya. Kes kes. Hiç adamdır. Ne oldu? Ya sen ne diyorsun ya? Yiyorsa bak hiç blöf yapıyor olabilir. Var var. Gel gel. Aç kapıyı aç, yakala. Yakala şunu, yakala. Ya öf, blöfünü yesinler senin. Evet, seksen ikinci bölüm gün batımı ile devam ediyoruz. Bakalım bugün de neler batacak. Ha, ay. Ulan ne, ulan ne. <clears throat> Nasıl? dört yıl boyunca uyanık mıymış? Allah Allah.
Kendin ettin oğlum. Eren kırdı duvarları. Ya. Eren yok edecek hepinizi. Tabii ki kardeşim. Sardı kardeşim. <clears throat> Oğlum Pixis değil mi lan o? Acayip benziyor. <coughs> Valla Eren harbiden yok etmeye gidiyor dünyayı. Ya bak siz de acımasızmışsınız. Görüyor musun kardeşim?
エルディア人の贖罪、世界を救う使命のため、
<clears throat> Ya aman.
全ての行いは正当化され
Eldiyalıların son yüz yıldır haberi yok gibi şeyden.
事情はある。
Yani öyle gibi.
救うとかどうでもよかった。
E ne amacın vardı senin o zaman?
そうよかった。
Oğlum sen Levi takımını yok ettin lan.
私は捨てられた。
O, o beni çok üzmüştü bak.
浮気相手がエル生活を豊かに。
Ee, güçlendin de zaten.
私は物心つく前から生まれた国の格闘
Dayak yiyordum falan. Yani belli zaten. Oo, Aniye bak intikam almış. <laughs>
とまともに歩けな込んだ。
Gülüyor lan harbiden psikopat.
なくても敵を
Hangi ana kadar kardeşim? Onu bir göster bakalım.
が朝間違っていたと
Allah Allah. Pişman olmuş.
泣きながら懇願した。帰ってきてくれと。
Ama gittin sen değil mi?
死体の地位もいいとは思わない。
Ah, bizim başımıza bela olacak bu gene.
までに取り返しのつか
Şu an arkada çalan müzik çok iyi ya.
元へ帰るた。
Valla sen burada milletin anasını babasını öldürdün kardeşim. Sen de ananı babanın yanına gidiyorsun. Anlayabiliyorum seni ama inşallah yaşarsın kardeşim. Ne diyelim? Eren geliyor çünkü birazdan yok edecek alayınızı. Şu devlere bak ya. Üf. Eski çevirmenler şunları bile çevirirdi şu ara sahneleri. Şimdi yok, göremiyorum. Gördü gördü.
島の悪魔が乗り込んでくる日が来たんだね。
Ya üf. Ada şeytanları deyip durmayın be. İnanmayın kardeşim, inanmayın. İş, inanmayın, inanmayın. Gelmiyor, gelmiyor kimse. Kimse gelmiyor, hiç merak etmeyin. Güvendesiniz, hiçbir sıkıntı yok. Ada kendi halinde yaşıyor, hiç merak etmeyin. Ah, çekti silahı, vuracak şimdi. Dönecek dönecek seni kurtarır.
分かった。
<clears throat>
約束する。
Ne yapıyorsun sen ya salak? Kızın gelecek bekliyorum diyorsun, adama saldırıyorsun. <coughs>
いや、もう私の居場所はどこにもない。
Oğlum Y G R S M G R S mi kaldı ya? Hepiniz beraber değil misiniz artık?
して弔ったばかりだ。握るだろう。私は払拭されるして余生を過ごす体力。
Alacaklar zaten bu. Aga be. Bu adamı seviyordum ya.
なければ死んでました。
Bizimkiler bugün bu haldeyse bu adamın çok büyük emeği var yani.
教官を守ります。バカ者どもがておるのだ。
Hay ay.
貴様らはイエーガー派に従い、このまま大勢。
Adamsın bak. Adam yine adamlarını düşünüyor. Böyle büyük bir adam ya.
ただしな。
Ama şu an bekleyin diyor.
アルミン、待って。
Hmm.
あの子が頼りだ。にせんねんの歴史を繰り返す。
Armin durmaya, durdurmaya mı gidiyorsun gerçekten ya?
の中で。
Evet abi, Konu anasını kurtarsın ya. Yeter ya.
行ってくる。
Falco'yu yapacak bir şey yok abi.
私はどう
Connie'nin anasını daha çok seviyorum Falco'dan.
ジャンの手助けをしなよ。
Şu an kalmadı ki bir şey.
危険になるかもしれない。
<coughs>
竜兵や東人、ニコロの立場も危ういことに。
Herkes tehlikede. Herkes şu an.
もうどうしようもないエレンのことなんか考える余裕はないよ。それくらいわかるだろう。
Aman. Ne yapacağız bilmiyorum. Erwin Taicho. Ah olaydı. Mikasa daha bile gomen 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 asay falan filan. Başka bir şey dediği yok.
エルヴィン団なかった。
Evet sen deydin. Erwin yaşayacaktı Erwin. Gitti. Levi'yi dinlemedik. Eren'i dinledik. Seni yaşattık ya. Erwin olaydı böyle olmazdı ya.
君。
Hmm, bundan sonra ne olacak merak ediyorum ya. Bir savaş başlasın artık.
いや。
Ya f, ablanı öldürdü hala bana şey mi yapıyorsun ya?
でね。私の。
Bağırma lan. Gobiç. <laughs> Gobiç yazmışlar. <laughs> Çeviride. Lan ne oluyor? Ay o el kolu. Oğlum sen Erwin'in yanında korkudan sağ kalan tek adam değil miydin? Sana ne oldu bir anda böyle ya?
これで伝わっこの島に来た動機である。
Oğlum bunları niye öldürüyor ben? Eren adamlar yardım etti lan size. Bu da var ya.
この島でエルディア帝国のために。
Lan ne yapıyorsun gavat? Adamı niye öldürüyorsun?
鉛玉に
Abi sıçtınız şu an.
さっきの中の遺恨を完全に消し去る。
Ah.
とにかく俺たちはよねんまえあの地
Zeke'nin saldırısından sağ çıktın evet.
手にしたんだ。
Abi çok değişik. Şu an ne olacak hiçbir bilgim yok.
フロック。リヴァイ兵士長とハンジ団長
Eyvah.
Onlara ne yaptınız?
残念な
Ha.
俺のことをやって当然だ。
Aha yedirmeye götürüyor. Yedirmeye götürüyor.
になっておくれ。
Ah be güzel ailesi gitmiş.
サニーも一人のいいんだ。
Ah. Oğlum çok kötü ya.
お兄さんがいい人で。
Allah Allah. Tanıyorsun oğlum ya. Tanımaz mı? Seni anasına yedirecek. Az sabret. Az sabret yemek olacaksın. Az sabret yemek olacaksın. Aha devam ediyor bölüm.
進路と速度から考え、撤退船はあのままマーレに戻るようですね。
<clears throat> Aha mahalleye çekiliyormuş gemiler.
地ならしの
Siz, siz kaçtınız değil mi?
もうこれでは
Yani yok artık.
ありません。
Seni sevmiyorum zaten hiçbir zaman. Aha! Hancı geldi. Hancı. Hancı sen. Lan ne yapıyorsun gavat?
食べないで。こちらには何の武器もありません。
Aha.
え、あっちに誰かいる？ご安心ください。あれは人畜無害の。
Aa, Levi yaşıyor. Levi yaşıyor. Levi yaşıyor. Levi yaşıyor. Oo.
進軍する巨人の軍勢。
Onun avradını yaşıyor.
何も知らぬ人々を踏みつぶすそれを見上げ、立ち尽くすのか、立ち上がる。
Uf.
次回、教授。
Uf. Of. Levi yaşıyor. Levi yaşıyor. Abi ama çok kötü durumu ya. Oğlum öldü zannettiydim lan. <laughs> Çok iyi. Aa. Haftaki bölümü çok merak ediyorum şu an. Aşırı merak ediyorum, aşırı merak ediyorum. Aa, Levi toparlanabilecek mi oğlum adam? Ama her yeri yanık bir şey ya. Abi Connie'yi yedi, şey Levi yesin Connie'yi ya. Yok mu öyle bir şansımız? Öyle bir şansımız olsa keşke ya. Ah. Neyse. Arkadaşlar yedinci bölüm bu şekildeydi. Ee, güzel bir şekilde bittiğini düşünüyorum. Sonu müthişti. Levi Taicho yaşıyor ama çok kötü durumu. Neyse. Ee, bir sonraki bölümde görüşünceye dek arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.